7 yıldır alerji ile savaşan bir anneyim. Bu videoda alerjik anneler beni çok iyi anlayacaklar. Normalde zaten besin alerjimiz vardı. Ama okulla beraber hayatımıza bir de toz ve ev akarları girdi. O mite'lar var ya, eklem bacaklı gözle görünmeyen canlılar. Yatakların kilolarını iki katına çıkarabilme gücüne sahipler. Gece öksürük krizleri, hırıltılar, tıkanmalar hep bunlar yüzünden. Doktorumuzun resmen bize reçetelediği Aura CleanMax ile süpürülmüş yatak ve yastıktan çıkanlar. Dehşet verici değil mi? Aura CleanMax suya hapsettiği hayvan tüylerini, alerjenleri, kirleri, tozları, akarları bir daha geri dışarı vermediği için alerjileri hafifletip daha sağlıklı bir ortamda zaman geçirmemizi sağlıyor. Derin dövücü özelliğiyle yatak üzerindeki bütün mite'ları suya hapsediyor. Ek olarak koltukları, halıları, perdeleri de yıkayabiliyor. Ama benim en sevdiğim iyonizer fonksiyonu soluduğumuz havayı temizleyip daha etkin nefes almamızı sağlıyor. Tertemiz bir ev, tertemiz bir hava ile uyuyup güne dinlenmiş bir şekilde dinç başlamak müthiş bir şey.